Mensupları temizlenirken dikkatli davranılacağını vurguladı.
Herkes müsterih olsun. E, Bu işe bulaşmamış, bu işte suçu tespit edilmemiş, objektif kriterlerle e, ilişkisi tespit edilmeyen hiç kimsenin mağdur edilmemesi konusunda çok ciddi bir hassasiyet olduğunda elbette ki söylememiz lazım.
Aktay, darbeye karşı oluşan havanın yeni anayasa için fırsat olduğunu ifade etti. Meclisteki partilerle prensipler noktasında uzlaşı arandığını söyledi.
Mecliste tamamlanabilecek, referanduma gitmeyi gerektirmeyecek bir anayasa değişikliği tamamlayabilmek. Tabii ki bunun takvimini oluşturmak için bütün partilerle e, prensip olarak olumlu olmakla birlikte tabii ki işin teknik kısımlarını e, bütün arkadaşlarımız değerlendirecektir.
Mimarlar askeri alanların şehir dışına taşınması ve boşaltılacak alanların imara açılmasına tepki gösterdi. Açıklamayı Ankara Mimarlar Odası Yönetim Kurulu Başkanı Tezcan Karakuş Candan yaptı. Candan, askeri alanların yapılaşmaya açılması kentsel darbedir dedi.
Bir kentsel darbe niteliğini taşır.
Kanun hükmünde kararnamelerle askeri kışlalar şehir dışına taşınıyor, boş araziler ranta açılıyor. Mimarlarsa tepkili. Açıklama Ankara Mimarlar Odası Yönetim Kurulu Başkanı Tezcan Karakuş Candan'dan geldi. Candan, askeri alanların yapılaşmaya açılmasının doğru olmadığını söyledi.
Askeri alanların kesinlikle yapılaşmaya açılmaması gerekiyor. Bir bütüncül planlama üzerinden ele alınması gerekiyor. Eğer buranın kullanımlarına dair farklı bir kullanım alanları ortaya koyulacaksa bunun ortak akılla, katılımcı yöntemle, meslek odaları ve halkın katılımıyla, sivil toplum örgütlerinin katılımıyla, idarelerin merkezi ve yerel yönetimlerin katılımıyla birlikte karar verilmesi gerekiyor.
Candan yetkililere ortak akıl çağrısı yaptı. Candan darbe girişimini fırsatçılık ve rantçılığa devşirmeye çalışanları da uyardı.
Karşımıza çıkan şey öncelikle bu alanların piknik alanı yapılacağı, daha sonrasında da alanlar çok büyük, biz bu alanları işte ekonomiye kazandıracak bir yol ve yöntem bulalım yaklaşımı içerisine girdiler.
Fethullahçı terör örgütünün maliye hazinesine ait gözüken arazileri parsellediği ortaya çıktı. Harita ve Kadastro Mühendisleri Odası'nın tespitine göre tapu kayıtlarında maliye hazinesine ait arazilerde kapatılan FETÖ'cü ortaokul ve üniversite öğrenci yurtları bulunuyor.
Fethullahçı terör örgütü Ankara'yı parselledi. Maliye hazinesine ait gözüken arazilere FETÖ'nün kendi okulları için yurtlar yaptığı ortaya çıktı. Harita ve Kadastro Mühendisleri Odası Ankara Şubesi'nin çalışmalarına göre Yeni Mahalle ilçesindeki Varlık Mahallesi'nde iki arsa FETÖ'ye peşkeş çekildi. Kanun hükmünde kararnameyle kapatılan Turgut Özal Üniversitesi'ne ait bir öğrenci yurdunun arazisinin maliye hazinesine ait bir tarla olduğu ortaya çıktı. Bunun gibi çok sayıda FETÖ'ye verilen arazinin de hazineye ait olduğu belirtildi.
Odanın Ankara Şube Yazmanı Volkan Bilgin araştırmalarına devam edeceklerini belirtti. Arsaları cemaate peşkeş çeken yetkililerin de cezalandırılmasını istedi.
Halen daha dokümanlar var. Bu bitmeyecek bir açıklamalar silsilesi olacak gibi duruyor. Bu tahsisleri yapan ilgili kurum ve kuruluşların bir an önce soruşturulmalı. Bu terör örgütüne finansal destek sağlamak amacıyla imzalar atan mühendisler sorgulanmalı ve ilgili idareler tarafından cezaları verilmeli.
Fethullahçı terör örgütüne yönelik soruşturmalar sürüyor. Soruşturma kapsamında H S Y K ikinci Dairesi altı yüz kırk sekiz hakim ve savcıyı açığa aldı. H S Y K ikinci Dairesi altı yüz kırk sekiz hakim ve savcıyı görevden uzaklaştırdı. H S Y K Başkan Vekili Mehmet Yılmaz, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın silahlı terör örgütü üyesi olma suçundan başlattığı yeni soruşturma listesini değerlendirdiklerini belirtti. altı yüz kırk sekiz hakim ve savcının beş yüz ellisi adli, doksan sekizi ise idari olduğu öğrenildi. Daha önce açığa alınanlarla toplam iki bin sekiz yüz elli bir hakim hakkında meslekten ihraç kararıyla ilgili değerlendirmeyi ise yarın H S Y K Genel Kurulu'nda yapılacak. Bulgaristan Fethullahçı terör örgütünün finansörü Abdullah Büyük'ü iade etti. Bulgaristan'a kaçan Büyük, Kapıkule sınır kapısından Türkiye'ye teslim edildi. Bu arada Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da dost ülkelerdeki FETÖ yapılanmasıyla mücadele konusunda bilgi verdi.
Bulgaristan'da bir tane vardı FETÖ mensubu ve Bulgar makamları onların onun siyasi sığınma talebini reddetti ve şu anda Türkiye'ye getiriyoruz.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu açıklamıştı. İşte o ismi.